Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, hiçbir şeye benzemeyen, zamandan ve mekandan münezzeh olan Allah'a hamd, kainatın efendisi, alemlerin en şereflisi ve en üstünü olan Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Buyur kardeşim.
Bu risalede ehli sünnet vel cemaatin akidesi özlü ve kapsamlı bir şekilde zikredilmiştir. Bu risale selefilik iddiasında bulunanların batıl akidesine bir reddiye niteliğindedir.
Bu risalede bütün Müslümanların üzerinde ittifak ettikleri, hemfikir oldukları itikat zikredilmektedir. Hiçbir Eş'ari veya Maturidi veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinde ilerleyen bir Müslüman bu itikadın içeriğini asla hiçbir şekilde reddetmez.
Bu risale selefilik iddiasında bulunanların batıl akidesine bir reddiye niteliğindedir.
Tabii ki günümüzde bildiğiniz üzere selefilik iddiasında bulunan bazı kimseler var. Bunlar hakikatte selef değil, selef ehlinde yaşamış değiller. Aynı zamanda selef ehlinin itikadı üzere de değiller. Selef ehli Allah'ı yaratılmışlara benzetmemiştir. Selef ehli Allah'ın hiçbir şeye benzemediğine, yaratılmışlara benzemekten münezzeh olduğuna iman etmişlerdir. Ona hiçbir yönü, mekanı koşmamışlar, nispet etmemişlerdir. Bunlar ise maalesef selefilik iddiasında bulunan küçük bir gruptur. Fakat kendileri maalesef çığlıklar atarak kendilerinin selef ehlinden olduğunu, selef ehlinin izinde ilerlediklerini iddia etmekteler. Oysa ki hakikate baktığımız zaman selef ehli onların inançlarından, görüşlerinden, itikatlarından beridir.
Ayrıca Eş'arilerin inancını açıklamaktadır ki bu sahabenin, Allah onlardan razı olsun, ve onlara ihsanla tabi olan selef ve halef alimlerinin akidesidir.
Çünkü İmam Ebu'l Hasan el-Eş'ari olsun, İmam Ebu Mansur el-Maturidi olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yolundan bir karış dahi ayrılmış değiller.
Bilakis onların izinden ilerlemişlerdir. Onların özelliği neydi? İmam Ebu'l Hasan el-Eş'ari, İmam Ebu Mansur el-Maturidi'nin özelliği neydi? Dini, akli ve nakli delilleri tertip edip insanlara aktarmalarıydı. O yüzden bu isimle, Eş'arilikle, Maturidilikle meşhur olunmuşlardır. Yoksa kesinlikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yolundan başka bir yol yedirmiş değiller. Onların izinde ilerlemişlerdir.
Bu büyük bir risaledir. Birçok alim onun faziletini dile getirmiştir.
Hı hı.
Bunlardan biri de Hafız Salahuddin Halil bin Keykeldi el-Alai'dir.
Hı hı.
Yine Tacuddin Subki bu risaleyi aynı isimle El-Akidetül Murşide olarak adlandırmış.
Evet.
Tamamını eserine almış ve sonunda şöyle demiştir.
Hı hı.
Bu akidede hiçbir sünninin inkar edeceği bir şey yoktur.
Aynen. Yani bütün ehli sünnetin inancı bu şekildedir. Ve Tacuddin Es-Subki, İmam Takiyüddin Subki'nin oğludur. Şafii mezhebi alimlerinden meşhur bir alimdir. Dolayısıyla bu alimlerin içi ve başka alimler, sadece Tacuddin Subki değil, başka alimler de bu risaleyi zikretmiş, dile getirmiş ve ehli sünnet inancını içerdiğini dile getirmişlerdir.
Yola irşad eden akide, fakih ve kelam alimi Muhammed bin Abdullah el-Mesmudi es-Susi, meşhur ismiyle İbn Tumert el-Mehdi el-Maliki tarafından kaleme alınmıştır.
Evet, bu risale hakikatte kimin yazdığı bir eserdir? İbn Tumart olarak bilinen Eş'ari ehli sünnet alimlerinden birisi olan alimin yazdığı bir eserdir. Kendisi 5. asırda yaşamıştır. Aslen Fas, Mağrib bölgesinin taraflarından idi. Oradan doğu tarafına göç edip ehli sünnet alimlerinden ilim tahsil etmiş. Sonra hacca gitmiş. Orada Harameyn-i Şerif'te büyük ilimler tahsil etmiştir. Emri bil maruf ve nehy anil münker, yani iyiliği emretmek, kötülükten men etmek konusunda da meşhur bir alim idi. Rahmetullahi teala aleyh. Kendisi takva sahibi, zühd sahibi, insanlara güzel yüzlü, ibadeti çok olan bir zat idi. Rahmetullahi teala aleyhi. Kesinlikle Dünyaya meyletmiş bir zat değildi. Bilakis usulü din, akaid ilmini, Kur'an-ı Kerim ilimlerini, hadis ilmini, fıkıh ve usulünü tahsil etmiş bir zattır. Kendisinin meşhur alimlerinden, hocalarından birisi İmam Gazali'dir, İlkiyel Herrasi'dir, El-Kaffalu Şaşi'dir, Ebu Bekir Et-Tartuşi'dir ve başka alimler, İbn-i Tuyuri gibi alimlerden hadis ilmini tahsil etmiştir. Sonra ilmini tahsil ettikten sonra tekrar Mağrib diyarlarına, Fas diyarlarına dönmüş. Orada ilmi yaymış, emri bil maruf, iyiliği emretme ve kötülükten men etme konusunda meşhur olmuştur. Rahmetullahi aleyh. Naam.
Bu eserin ona ait olduğu hususu birçok tarihçi ve güvenilir kaynak sahibi tarafından açıkça tespit edilip doğrulanmıştır.
Naam.
Bu risale Şeyh Fahruddin İbn Asakir'e nispet edilerek meşhur olmuştur. Bu durumun sebebi Tacuddin Es-Subki'nin Et-Tabakat adlı eserinde Hafız el-Alai'den naklen belirttiği üzere şudur. Şeyh İbn Asakir El-Akidetul Murşide'yi Mescid-i Aksa'nın yakınında bulunan bir medresede okutuyordu. Bu nispet ne ona İbn Asakir'e bir zarar verir ne de asıl muellife bir eksiklik getirir.
Şimdi asıl bu Risale'yi yazan dedik ki İbn Tumert idi. İbn Tumert beyan ettiğimiz gibi ehli sünnet alimlerinden idi. Bazılarının onun hakkında mutezilelerden olduğunu söylemesi veya böyle bir şeyi ona nispet etmesi batıldır. Bilakis asrındaki alimler kendisinin ehli sünnet alimi olduğunu, eş'ari olduğunu açık ve net bir şekilde dile getirmiş, beyan etmişlerdir. İbn Asakir'e gelince bu risale Risaletu İbn Asakir olarak da bilinmektedir. İbn Asakir'in risalesi de olarak bilinmektedir. Neden? Çünkü İbn Asakir rahmetullahi teala aleyh Beytül Makdis'te medreselerde ilim öğrettiği zaman bu risale kendisine ulaşmıştır. Bu risalenin içeriğini görünce, faydalarını görünce bunu öğretme konusunda büyük emeller sarf etmiştir, itina göstermiştir. Öyle ki artık bu risale ile meşhur olmuştur. Bu yüzden İbn Asakir'e de nispet edilmiştir. Böyle bir şekilde nispet edilmenin kesinlikle veya Risale'nin bu şekilde ona nispet edilmesinde hiçbir sakınca yoktur.
Bu onun bir risaleyi ilk yazan veya kendine özgü ifadelerle kaleme alan kişi olduğu anlamına gelmez.
Naam.
Zikredilenlerden de anlaşıldığı üzere bu risalenin ehemmiyeti büyüktür. Bu sebeple bu risaleyi Türk diline tercüme edip açıklanmasını beyan etmek için kolları sıvadım. Rabbim bizleri muvaffak kılsın, yazılan bu eserden de Müslümanların istifade etmesini nasip etsin. Amin.
Amin. Subhanallah velhamdülillahi Rabbil alemin.